Önce çalışma arkadaşlarım önüme bir tweet kurdu, koydular. O yüzden onunla açmak istiyorum ben. Hepinizin malumu olduğu üzere Gebze'de şimdiye kadar yaşadığımız en sarsıcı hayvan katliamlarından birine tanık olduk Cuma günü. Ben de bizzat oradaydım, diğer başka milletvekilleri ve elbette yaşam hakkı savunucularıyla birlikte. Gördüğüm en travmatik diyeceğim görüntülerden biriyle muhatap olduk orada ve sorumlusu Gebze Belediye Başkanı, Gebze Veteriner İşleri Müdürlüğü ama elbette ki bunlara yol veren, bu katillerin önünü açan Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'ydi. Bunu defalarca söyledik, bir kez daha söylüyoruz ve bugün Gebze Belediye Başkanı olacak zat sanıyorum arsızlığın ve yüzsüzlüğün kitabını yeniden yazacak bir açıklama yayınlamış Twitter'ında. Hani böyle insan bakınca şey gibi ya, böyle A K P'liliğin özetini yapmış bugünkü tweetinde. Şöyle diyor Sayın Başkan, çıkmış hiç utanmadan: doğal ölüm, trafik kazası, hastalık nedeniyle ölen hayvanlarımızın bedenlerini ortalığa saçmış hayvanseverler. Açık açık buradan Zinnur Büyükgöz ismi de, ben onun adını değiştireceğim, Zinnur Büyük Arsız'a buradan meclis kürsüsünden sormak istiyorum. Zinnur Efendi, ben Cuma günü o Gebze'deki senin barınağının önündeydim, içindeydim. O cesetleri, o hayvanların öldürülmüş bedenlerine tek tek baktım. Tek bir şey soracağım sana. Beş tane koyun koyuna yatan bir aylık kedi yavrusu vardı orada. Gördün mü onların fotoğraflarını bilmiyorum. Hangi trafik kazasında öldü bu beş yavrunun beşi aynı anda? Buna bir açıklama yapabilecek pozisyonda mısın acaba sen? İki aylık el kadar bir yavru köpek vardı, pırıl pırıldı tüyleri ve bulunduğunda hala kıpırdıyordu bu hayvan. Şu kadarını söyleyeceğim sana. Bir parça ciğerin olsaydı, bir parça yüreğin olsaydı, bu utanmaz tweetinde yazdığın şeylerin bir teki doğru olsaydı, sen cuma günü o senin barınağının önüne gelirdin, bunları söylerdin, bunların yalan olduğunu anlatırdın, ölüm raporlarını önümüze koyardın. Yapabildin mi Zinnur Efendi? Yapabildin mi? Yapamadın, yapamazdın. O gün orada hayvanseverler seni sorarken söylediğim bir şey vardı. Gözü yemez buraya gelmeye dedim. Yemez. Yemez senin gözün. Eğer ki gücün senin beş tane yavru kediye, onlarca köpeğe yeten biriysen sen, o katilliğinin hesabını sormak üzere orada bulunan yaşam hakkı savunucularının karşısına çıkacak bir ciğerin olmadığı için yoktun. Ve ancak iki gün sonra çıkıp utanmadan yalan söylüyorsun. Bir de demiş ki yetmiş beş hayvanı buradan kaçırdılar, aldılar, yok efendim haklarında şikayetçi olacakmış. Bir de pervasız saldırı diye hiç utanmadan, arlanmadan arkasına bir hashtag koymuş. Gerçekten A K P'liliğin böyle hakkını çok güzel vermiş, harika bir başkan adayıymış. Tebrik ediyorum, çok yakışmış saray rejimine de, Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi yıldır yürüttüğü siyasete de.